Peygamber Efendimizden 8 güzel sünnet. Hz. Muhammed yalnızca bir peygamber değil, aynı zamanda huzurlu bir yaşamın rehberidir. Onun günlük alışkanlıkları hem beden hem ruh sağlığını gözeten değerli uygulamalardır. İşte peygamberimizin yaşamından kolayca hayata geçirilebilecek 5 güzel sünnet. 1. Cuma günü tırnak kesme. Temizlik onun hayatında önemli bir yere sahipti. 2. Sağ tarafının üstüne yatmak. 3. Yatmadan önce abdest almak. Bu alışkanlık maneviyatı güçlendirir. 4. Duş so Orası ayakları yıkamak. 5. Ezan okunduğunda susmak. Ezanı dinlemek ve ona saygı göstermek onun sünnetlerindendir. 6. Abdest sonrası kıbleye dönerek su içmek. Su içerken bile farkındalık ve şükür halindeydi. 7. Suyu 3 yudumda içmek. Acele etmeden şükrederek su içmek onun tavsiyesiydi. 8. Pazartesi ve perşembe oruç tutmak. Manevi arınma için bu günlere dikkat ederdi. Bu sünnetleri hayatınıza ekleyerek hem peygamberimizin yolundan gidebilir hem de huzuru hayatınıza taşıyabilirsiniz.